Ehl-i sünnet la yeczimûne li ahadin min ehlil kıbleti bi cennetin ve la narin kainen men kan. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun diyemeyiz bu cennettedir. Yani bu ateştedir. Ehli kıble nedir? Yani bir tane eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bunu kabul etmiş, İslam dininin alanına girmiş. O alanda vefat etmiş, o o alanda ölmüş. Bunu kim olursa olsun biz diyemeyiz bu ateştedir yoksa cennettedir. Ne diyebiliriz? Mümin ise inşallah cennettedir. İnşallah cennettedir. Biz iman dersinde dedik ki bizden sorsalar sen mümin misin? Ne deriz? İnşallah müminim. Neden? Çünkü mümin demek iddia etmektir. Ben mümin olmaya çalışıyorum. Ama sen Müslimsin. Evet inşallah inşallah ben Müslümanım diyemezsin. İman, yani dininde şüphe mi yapıyorsun? Ben alana girdim. Ama hakiki Müslümanım, onu Allah bilir. Ben çaba gösteriyorum. Onun için iddia edemez kimse ben cennetliğim. İşte ondan dolayı vaad vel vaid tablosunun beşincisi nedir? Kimseye ehli kıble bir tane İslam'a girdi. Alanında kaldı. Orada yaşadı. Orada öldü. Biz diyemeyiz bu cennetliktir ya cehennemliktir. Kim olursa olsun. Hiç kim olursa olsun. İlla kime diyebiliriz? Bir tane Allah Subhanahu ve Teala kitabında yen de Resulüne haber vermiş, Resulü bize haber vermiş filan cennettedir, deriz cennettedir. Filan cehennemdedir, deriz filan cehennemdedir. İyidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Zamanındaki cennetlikleri haberini verdi. Zamanındaki ehli narın da haberini verdi. E ondan sonra bize ne kalıyor? Ondan sonra Resulullah'ın verdiğini biz devam ettiririz. İster ateş, ister cennet. Ondan sonrakine biz kimseye bu şeyi söyleyemeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Bizim için ana çizgilerini bıraktı. Kaideler bıraktı, ölçüler bıraktı. Biz ne yaparız? Bir tane İslam üzerine öldü. Üçüncü kaide. Bundan bir önceki kaide. E, ikinci kaide. Ne dedik ikincide? Bir tane İslam dini üzerine öldü. Ne deriz?
Genelde bu Müslümandır. Müslüman ölmüşse Müslümanlar cennettedir. Ama Ahmet ölmüşse diyemeyiz cennettedir. Ne deriz? İnşallah cennettedir. Ne kadar salih olsa İnşallah cennettedir. Çünkü bizde bir kaide var. Bir tane İslam üzere öldü, cennettedir. Ama muayyene enerken duracağız. Neden? Çünkü bunu biz bilemeyiz. Hadislerde okuduk ya geçen derste dedik bir karış kalır cennete girsin, ehli masiyet amelini yapar. Yani ehli küfür amelini yapar, ateşe girer. Bunu kim bilir sadece? Allahu Teala bilir. Ondan dolayı biz ehli sünnet olarak hiç kimseye cezim yapamayız. Yani kesin diyemeyiz. Hüküm kesin veremeyiz. Kime veremeyiz? Ehli kıbleye. Bak burada karıştırmayalım. Çok fark ediyor. Bunlar, bu kaideler bize nerede lazım olur? Yarın tekfir meselesinde lazım olur. Bir de neye istiyorsun hüküm vereceksin küfürde? Bu ölçüler bize nedir? Hepsi lazımdır. Kaideler bize lazımdır. Ondan dolayı ondan dolayı ne lazım bize? Bu kaideleri biz iyi ezberleyelim. Bunlar bizim cebimizde matematik gibi. Çocukların eline nasıl bir kağıt tuturduk? iki çarpı iki dört. Ha? dört çarpı iki sekiz. Ve herkese böyle gidiyor. Çocuk bunu cebine koyardı eskiden. Ezberlerdi onu. Ondan sonra çarşıya çıkıp matematikte başarılı olursun. Yeni imtihana girerken. Hayat boyunca sana o lazım olur. E bizim de her Müslüman dininde aydın olmak istiyor. Bırak ilim telebesini.